Türk adını yükseltenler çok ilginçtir, Oğuzlardır. Yani biziz Türk adını yükselten. Bütün dünyaya tanıtan biziz. Biz derken Türkmenleri kastediyorum.
Türkmenler.
Anadolu'da ise Türkmen adı zamanla sadece konar göçerlerin ismi haline geldi. Yani konar göçer hayatı devam ettirenlere Türkmen denildi. Batı Anadolu'da Yörük denildi. Bunlar yerleşik hayata geçince ama isimleri Türk oldu.
Türk oldu.
Peki Anadolu'ya ilk gelenler ne oldu? Onlar Türk oldular. Çünkü yerleşik hayata geçtiler. Türk yerleşik hayatın temsilcisidir. Dolayısıyla imparatorluğun temsilcisidir Türk. Yani Osmanlı kendisini Türk diye tarif eder. Altını çizerek söylüyorum.
Çizerek eder tabii.
Kendini Türk diye tarif eder. Devletin resmi dili Türkçedir. Peki Osmanlı kimdi? Türkmen de aslında Osmanlı. Ama niye kendisini Türkmen diye söylemiyor? Onu sadece tarih kitapları söyler. Onlara hatırlatır. Sizin aslınız Türkmendi diye hatırlatır. Ama devlet bir Türk devletidir. Hmm. Resmi dili de Türkçedir. Bu çok önemlidir yani. Resmi dili de Türkçedir.
Murat onu her seferinde vurguluyor.
Dolayısıyla biz biz Anadolu Türkleri Oğuz'uz. Yani Türkmeniz. Yani Yörüyüz. Yani Türküz.